Evet, büyük gün geldi çattı.
Evet.
İstanbul'da ilk oyunumuzu oynuyoruz Akatlar Kültür Merkezi'nde.
Evet.
Salon dolu ama bilet satışımız devam ediyor.
Hı hı.
Biletini al platformundan biletleri alabilirler. Siz geliyor musunuz?
Hı hı. İnşallah.
Tamam, ayağınıza sağlık, bekliyoruz. Şimdi çok keyifli ve güzel bir oyun oldu. Yanlış anladım şekerim. Okan Karacan Tiyatrosu. Zaten iletişim butonundan bana ulaşabilirler. Yerini ayırtabilirler. Bilet de alabilirler. 19 Kasım'da galamız var. Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde. Oraya da bekliyoruz. Bugün enteresan bir haberle uyandık.
Mesela.
İngiltere Kralı Charles, eski Prens Charles, kardeşinin tüm yetkilerini iptal etmiş ve ünvanlarını almış.
Evet.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Bu yeni bir haber değil ki. Saçım çok kötü ya.
Hı.
<chuckles> Saçım başım çok kötü ya.
Olsun olsun.
Allah Allah.
Televizyonda doğallık önemli.
Ah.
Annem! Evet.
Evet. Bilmiyorum yani kardeş kardeşe hoş şeyler değil yani. İnsana her zaman ailesi gerekli. Bunlar yaşanan şeyler hoş bir şey değil yani.
Düşünsene şimdi sabahleyin uyanıyorsun prens.
Yorum yapmak da bana kalmıyor.
Sabahleyin bir kalkıyorsun vatandaş.
Hayat öyle.
Ha.
Bir gün kalkıyorsun çuvalla paran var. Bir sabah kalkıyorsun 5 liran yok. <laughs> Hayat böyle bir şey.
Evet. Ama paraya çok değer vermemek lazım.
<chuckles> Hayat böyle bir şey. Vermemek lazım ama maalesef bu dönemde insanlar paraya çok odaklı.
Hı hı.
Çok odaklı. Herkes parayı seviyor.
Mesela ben ne güzel yaşıyorum değil mi? Parasız, pulsuz.
A, ne güzel. Ya, ya, ya.
Sponsorlarım sağ olsun.
<laughs> Sponsorlarına teşekkür et.
Evet. Buradan Nişantaşı Manavı Mustafa, Kasap Narine, Kuaför Tayfun Ateşoğlu ekibine, Skandal'a. Sağ olsunlar bakıyorlar bana.
İyi, ne kadar güzel.
Bir de şu okul işini çözsek çok iyi olacak. Eğitim çok pahalı.
İnsanın dostları olması, sevenleri olması güzel bir şey.
Peki. Sana teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar diliyoruz.
Rica ederim. Tamam.
Bir sonraki gündemde buluşmak üzere.
İnşallah ama saçım başım şu halime bak.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ev haliyle koyuyorsun yani anla.
Dilan Polat da böyle çıkıyor. Boş ver.
Ben Dilan Polat mıyım?
Estağfurullah.
Ya mukayeseye bak.
Banu Alkansın sen.
Allah Allah.